Herkese selam arkadaşlar. Şimdi evet. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi ben Sims oynuyorum. Bunu çok kişi bilmiyor ama neyse. Ben Sims oynuyorum arkadaşlar. Şimdi evime gideceğim. Dali ile Lina diye bir iki karakterim var ve aile tablomda şöyle.
Kız değil mi?
Birazcık fazla karakterim var. Kusura bakmayın. Buradan sadece Elif'i bu ara şu 4. 3. yere sokacağım. Şey şimdi lan
Bizim... Ay şu sizin evde sürekli dolaşan adam değil mi? Saçını boyattırmış.
ha.
Guzide de benim karakterim. Şurada bir tane daha karakterim var ama o burada değil şu an.
Evet.
Benim kendi şeyimde gözüküyor.
Bak şimdi.
Arkadaş olduğumuz için.
Dali'yi çağırıyorum buraya. Şöyle buraya girip Ogoni deyince sadece ne Lina çıkıyor. Şimdi Lina'yı buraya çağırıp
Kilitli. Lina biraz gizli.
birlikte rahatla deyince bu adam çıkıyor. Ve arkadaşlar kötü yanı da şu. Bu çocuk Dali'den gelmedi.
Diğer adamdı.
Bu şuradaki sakız Matmazel'den geldi. Sakız Matmazel'den. Bak. Agani'de de o çıkıyor ya.
Ağlatıyor.
Evet arkadaşlar şimdi ben bu Lina'nın ismini falan değiştirsem başka bir karakter, ben bir meleğim diyor burada. Kafayı yersin.
Öyle.
Neyse. Yani ben ne yapayım arkadaşlar? Bu ne? Ne yani bu ne anlama geliyor?
Gerçekten boşanmış şeyini yaparsan ne olur acaba? Çok merak ettim.
Bütün seviyesi gideceği için yapmıyorum. Ben onları 10'da 10 yaptım abla.
Nereden biliyorsun? Belki seviyesi gitmiyordur. Gidiyor.
Gider ama başka biriyle yaparsam gider. Olmaz öyle.
Ya çok merak ediyorum ya ne oluyor.
Git kendinde dene.
Olmuyor ki, ben de o seviyeye gözükmüyor.
Evet arkadaşlar. Ablam olmuyor bile. Abla bir simsini açsana. Bir simsini aç. Simsini aç. Kamerayı açacağım, göstereceğim simsini, dur. Kamera böyleyse böyle böyle. Tam yüzüm gözükmedi. Aç simsini.
Son şeyler.
Bak getir şunu. Bak. Burada bunlar da ablamın karakterleri netleşmiyor.
Bu Gangle.
Bu Gangle, şu Flora, bu da Guzide.
Flora ve Guzide.
Şimdi dur. Şu senin sevgilileri gösterir misin?
Flora'cımızın değil, Gangle'ın. Gangle nerede? Ha. Gangle'ın sevdiceği şu. Ama bu
Böyle neden böyle dolaşıyor?
gidiyor.
Nereye gitti lan bu? Nerede?
Şurada.
Bak bak. Neden böyle dolaşıyor arkadaşlar?
Bu böyle değil. Üstünde çok güzel bir kıyafet vardı ve şimdi buna dönüştü.
Ve bir üstüne basar mısın? Kötü haber. Bu gerçek bir oyuncu arkadaşlar.
Size rakibe tıklıyorum, şu an bir şey çıkmıyor. Şu an görev yapıyorlar bir şey. Yanlışlıkla bir görev.
Fakat şey bak. Ben Sims'e gireyim.
Yanlışlıkla bir göreve götürdüm bunları da o yüzden.
Ben de rakibe çekince ne oluyor diye merak ederseniz.
Lina'dan mı rakibe oluyordu yoksa Dar'dan rakibe mi çevirmiştik?
Dali'den.
Bitki ısla bitki şeylere girdi.
Lan dur, bitki şeyine girmişiz.
Bitkiye bak.
Bakın.
Ay şarjım.
Diğer seçenekler deyip rakip diyoruz.
Bak boşan.
Burada boşan çıkıyor arkadaşlar.
Darli başka etkinlikte olduğu için bunu yapamıyor.
Yapamıyoruz.
Ay keşke de oğlum ya.
Boşan var. Abla olsa bile yapmayacağım.
Tabii olmuyor da. Ay inşallah bende de çıkar bir yere.
Yaparsam bütün seviyem gider ve bütün emeğim boşa gider. Baştan evlendirme falan ister.
Belki gitmez.
Gider abla.
Bak bak dansa bak.
Neyse.
Dansa.
Bak ben de böyle gözüküyor. Ablam da öyle diyor. Kamera açık değil ablacığım. Oraya bakın.
<laughs> Hadi ya ben şey seni göstereyim.
Şimdi buradan Cimri'ye de geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Fakat bilmiyorum, bir garip yani. Mesela bakın Darli'ye giriyorum. Burada Helin diye bir çocuk yaptı Lina. Biriyle. Fakat burada Helin adlı kimse gözükmüyor. Fakat Lina'dan buraya girince gördüğünüz gibi burada ilk çıkanlarda daha şu Helin adlı şempanze var. Bak fakat şeyin neydi ismi?
Kimin?
Darlin'in çocuğu değil.
Hı.
Yani Allah belanı versin. <laughs> Benim ismim de Lina ama neyse. Yani bu başka Lina. Evin de böyle bu ara. Yeni aldım. Bütün param buraya gitti o yüzden.
Nasıl bol bol parası vardı.
<laughs> Neyse yani aldatmak da artık yeter ama. Neyse arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Sağlıklı kalın.
Mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.